on üçüncü soruya bakacak olursak diyor ki yukarıdaki parçada vurgulanmak istenilen program tasarısı düşünüldüğünde bu tasarımı benimseyen bir öğretmen aşağıdaki davranışlardan hangisini sergilenmesi beklenmez? Şimdi bakın arkadaşlar, bizim program geliştirmede öncelikle dikkat etmemiz gereken soru bizden ne istediği noktasıdır. E, bu nedenle arkadaşlar yapmamız gereken öncelikli iş soru kökünü arkadaşlar okumaktadır. Okumaktır. Bu nedenle bakacak olursak yukarıdaki parçada vurgulanmak istenilen program tasarısı düşünüldüğünde diyor. O zaman bizim öncelikle yapmamız gereken parçada arkadaşlar bahsedilen program tasarısını ne yapmaktır arkadaşlar? Belirlemek. Belirlemek olacaktır diyoruz. O zaman bir parçayı okuyalım. Güneydoğu Anadolu'da bir ilçe ilçeye sınıf öğretmeni olarak atanan bir öğretmen öğretim devam ederken bir öğrencisinin İstiklal Marşı'nın okunması esnasında nefessiz kalarak bayıldığını ve diğer öğrencilerin de bayılan öğrencinin başına toplanarak ortamın daha da havasız kalmasına neden olduğunu şahit olur. Böyle bir durumda öğrencilerin nasıl davranması gerektiğini bilmediklerini fark eder ve programa ilk yardım konusunu ekleyerek öğrencilere bu konuda konuda yeterlilik kazandırmaya çalışır diyoruz. E şimdi soruya bakacak olursak yaşanan bir sorundan kaynaklı olarak arkadaşlar öğretmen programlarda bir esneklik yapıp bir değişiklik yapıp arkadaşlar ilk yardım konusunu eklemektedir. E şimdi o zaman bakacak olursak arkadaşlar programlarda herhangi bir sorun ya da gereksinimle karşılaştığımızda arkadaşlar biz buna göre değişiklik yapabiliyorsak, yani bir sorun ya da gereksinim konu alanını oluşturuyorsa burada arkadaşlar program yaşantı merkezli tasarıma göre tasarlandı arkadaşlar söylenebilir. O zaman benim soruda arkadaşlar parçamda yaşantı merkezli tasarımı ne yapılmaktadır arkadaşlar? Vurgu yapılmaktadır. O zaman soru için şunu söyleyebiliriz. Yaşantı merkezli tam, e, tasarımı benimseyen bir öğretmenin aşağıdaki davranışlardan hangisini sergilemesi beklenemez ifadesi arkadaşlar. Aslında sorudan bir sorunun bizden beklediğidir. A seçeneğine arkadaşlar bakacak olursak şunu söylüyoruz, diyoruz ki öğrencilerin sosyal yaşamda karşılaştıkları bir problemi çözebilme becerisini geliştirmek yaşantı merkezli tasarımın özellikleri arasında ne yapılabilir gösterilebilir. B seçeneğinde müziğe yeteneği, yeteneği ve ilgisi olduğunu düşündüğü öğrencisinin bu alandaki başarısını destekler arkadaşlar öğretmen. Yani yaşantı merkezli tasarımı benimseyen bir öğretmenin yapabileceği işlevler arasındadır. C seçeneğinde arkadaşlar okulların öğrencilerin özgür ortamlarda yetişmesini sağlayacak şekilde düzenlenmesi gerektiğini savunmak, yaşantı merkezli tasarımı benimseyen bir öğretmen arkadaşlar davranışı değil, radikal tasarım arkadaşlar benimseyen bir öğretmen davranışıdır diyoruz. D seçeneğinde arkadaşlar programlarda yer alan konu ve etkinliklerin esneklik sağlamak. Evet arkadaşlar programlarda yer alan konu ya da etkinlikler konusunda arkadaşlar programda esneklik sağlayabiliyoruz yaşantı merkezli tasarımda. E seçeneğinde ise öğrenci gereksinimleri en iyi, en iyi süreçte belirleneceği anlayışına sahip olmak yine doğru bir ifadedir. Çünkü yaşantı merkezli tasarım arkadaşlar süreç içerisinde belirlenir diyoruz. Bu nedenle cevap arkadaşlar C seçeneğidir.